Sevdası canlarından ediyordu. Grönland'de okyanusun ortasındaki dev buz adasını yakından görmek isteyen turistler büyük bir buz kütlesinin kopmasıyla ölümden döndüler.
Oh! Wow!
Buzulları görmeye gittiler, neredeyse canlarından oluyorlardı. Burası okyanusun kuzeyi Grönland adası. Bunlar da Avustralyalı turistler.
Wow!
Buzulları görmek için küçük bir tekneyle denize açıldılar. Buz adasına yaklaştıkları anda olanlar oldu. Kopan parça üzerlerine işte böyle geldi.
Wow!
Teknedekiler zor kurtuldu.
Are you alright?